Evet, Tırtar'dan sesleniyorum. Yörük şenliğinden. Nazan Kundak hocamız burada çok güzel tablolarını sergiye açmış Tırtar'da. Gördüğünüz gibi Atatürk'ten tutun Yörük kızlarımıza kadar. Kirmen eğiliyor burada. Görüyorsunuz. Harika tabloları Nazan Kundak ressam hocamız, eline emeğine sağlık diliyoruz. Buradan YouTube kanalımıza sizlere Haber Metropol olarak paylaşım yapıyoruz. Burayı izlemek isteyenler nereye gelecekler? Tabii ki Kardeş Şehir, Kardeş Göçerler Taşeli Yörükleri Derneği'nin çadırında, kıl çadırında sergiye müsait. Bugün akşama kadar herkes izleyebilir. Gelip ziyaret edebilir. İyi seyirler.